Şimdi sizinle kısa bir test yapmak istiyorum. Bunu lütfen hep beraber yapalım. Böyle ellerimizi birbirine sürelim hanımlar. Böyle sürelim. Şimdi hepimiz yapalım. Sürelim, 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 sürelim böyle. Sürdük. Böyle bir enerji akımı oluyor ya el içinde, onu biliyorsunuz. Sürdükten sonra baş parmağımızla şu elimizin içine bir basalım. Bu bir baş parmağımızla bu elimizin içine bir basalım. Böyle iyice bir bastırın. Şimdi bir daha yapıyoruz. Şimdi bir elimizin içine aynen bu şekilde güzel şeyler söylüyoruz. Seni çok seviyorum, sen çok güzelsin, sen çok tatlısın, sen dünyanın en güzelisin. Buna da seni hiç sevmiyorum, sen çok çirkinsin, sen kötüsün söylüyoruz ve ellerimizi öne uzatıp gözlerimizi kapatıyoruz. Herkes bunu bir yapsın. Yaptık. Şimdi gözlerinizi açın lütfen ve bir eliniz yukarıda olacak, bir eliniz aşağıda. Öyledir değil mi? Şimdi bakın. Bu genelde herkes de aynen böyle. Bakın ben güzel şeyler söylediğim elim yukarıda. Kötü şeyler söylediğim elimse ondan daha aşağıda. Söyleyeyim, lütfen yazın, sizde de aynısı oldu mu? Bekliyorum. Gurbette aynısı oldu. Facebook biraz geç gösteriyor. Züleyha Hanım da aynısı oldu. Ravza Hanım da aynısı oldu. Evet. Şimdi ben size anlatacağım neden aynısı olduğunu. Neden öyle olduğunu. Bahtı Nurcuğum'da da aynısı oldu. Evet. Şimdi açıklama yapalım mı? Neden böyle oldu? Herkeste hem de herkeste aynı. Bakın. Biz mutlu olduğumuz zaman ne diyoruz? Kuş gibi oldum, uçuyorum, mutlu oldum değil mi? Yani insan mutlu olduğu zaman kuş gibi oluyor. Benden çok praksisten çıkarken diyorlar ya rahatladım, mutlu oldum. O kadar seviniyorum ki çünkü pozitif enerji bizi hafifleştiriyor. Bakın pozitif enerji, güzel enerji bizi hafifleştiriyor. Ondan dolayı güzel şeyler söylediğimiz elimiz yukarıda kaldı. Kötü şeyler söylediğimiz elimiz ne oldu? Ağırlaştı. Ağırlaştı ve aşağıya indi. Mesela kötü duygular yaşadığımızda ne oluyoruz? Şiştim. Şiştim diyoruz. Yoruldum diyoruz. Sıkıldım diyoruz. Bakın hepsi böyle ağırlaştıran kelimeler değil mi? Başka ne kelimeler var? Bana yardım eder misiniz? Benim Türkçem yetmiyor biraz bu kelimelere. Veya taş gibi oldum. Kalbim taş gibi oldu. Duyguları olmayan insanlar, yani duygular Duyguyu yaşayamayan insanlar var. Gerçekten ne mutluluğu yaşayabiliyorlar insanlar, ne üzüntüleri yaşayabiliyorlar. Durgun insanlar var. Bunların hepsinde ne var? Bir ağırlık var. Kilosu az olsa bile, 50 kilo olsa bile ne oluyor? Bir ağırlık var üzerimde diyor. Ve o insan, yani bunlar hepsi, hangi mutlu insan üzerinde diyor ki üzerimde ağırlık var, ben kuş gibi uçuyorum demiyor, değil mi? Negatifenerji, negatif, bakın en basit bir örnek ve biz gözümüzle gördüğümüz zaman daha çok kafam kazan gibi oldu deriz. Aynen, çok doğru Züleyha Hanım, aynen. Yani ağırlaşırız. Kötü enerji bizi ağırlaştırır. Şimdi hanımlar, biz bu elimize ne koyduk da bu el ağırlaştı? Taş koymadık, bir ağırlık kaldırmadık, kavanoz kaldırmadık. Ama bu ağırlaştı, aşağıya gitti. Yani bir şey yedirmedik buna, öyle diyelim. Bir anlamda yedi ama aşağıya gitti. Ne verdik? Kötü kelimeler verdik, kötü sözler verdik, negatifenerji verdik ve ağırlaştı. Aha, gelelim vücudumuza. Kötü enerji ne yapıyor bize? Kilo aldırıyor, ağırlaştırıyor. Kötü söz kilo aldırıyor, ağırlaştırıyor. Ve bu tek duyduğumuz kötü kelime, kötü söz değil. Bizden çıkan da bize dönüyor zaten.